Yeşilyurt'umuzun her tarafında özellikle de kültürel ve sosyal faaliyetlerde hız kesmeden yatırımlarımızı devam ettiriyoruz. Bölgemize kazanmış olduğu, kazandırmış olduğumuz yatırımlarla artık Yeşilyurt hem seviyesini hem de gelecek ufuklarını, gelecek beklentilerini karşılar bir hale geldi.
Hem gençlerimizin e, bu mahallelerde kötü alışkanlıklardan arınması adına bu yerlerin açılmasına büyük önem veriyoruz. Bu düşüncesinden dolayı da Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum.
İnsana dokunan, gençlerimize, çocuklarımıza, engellilerimize, yaşlılarımıza yönelik yaptıkları program her şeyin ötesinde bir anlam ifade ediyor. Bu anlamda da e, Yeşilyurt Belediye'mizi gerçekten çok başarılı buluyoruz.
والغائبين. اللهم انصر من نصر الدين.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. Okuyan evlatlarımızın sayısını bol eylesin diyorum. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim. Ferdi abi bir saniye. Evet.
On bin. Bismillahirrahmanirrahim.
Yakışıklı.